Elif Bey, tekrar tebrikler arkadaşlar. Hadi bakalım, İnşallah hep böyle bir gelecek.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Evet Sayın Valim. 3-0.
Ya ne işte böyle ya, bu sezonda herhalde ilk defa, ilk defa değil, uzun süredir 3 gol yeni attık. Hakikaten hem mutluyuz hem sevinçliyiz. İnşallah bundan sonra hep üçer puan üçer puan gelecek. Sezon sonunu çok güzel kapatacağız.
Gerçekten halk da bu işe inanmıştı, sporcularımız da bu işe inanmıştı ve 3-0'lık bir skor
Sivas yenildi.
Gerçekten bizi ciddi anlamda motive edecek. İnanıyoruz ki güzel Samsunspor'umuz alttaki sıralardan üst sıralara hızlı bir tırmanışa geçecek. Çünkü bugünkü bu maç psikolojik bir kırılma noktasıydı ve gerçekten takımımızın kendine özgüveni gelmiş, motive olmuş ve seyirci de desteğini arkasına almış. Gerçekten ciddi anlamda bir başarılı, bir güzel bir oyun sergiledi, tempolu bir oyun sergiledi. Samsunspor hak ettiği noktaya yavaş yavaş geliyor ve bugünkü bu güzel çıkış bunun göstergesi. İnşallah üst sıralara hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz ve Samsunspor'umuzu tebrik ediyoruz.